Çünkü gerçek döner sadece karın doyurmaz, kalpleri de doyurur.
Eğer bir takımın menajeriyseniz sizin için birden fazla odak noktası vardır. Lig, kupa, varsa Avrupa Kupaları takvimi sizin için ayrı ayrı önemlidir. Fakat bu Lincoln Red Imps için geçerli değildir. Bu macerada lig ve yerel kupa benim için hiçbir zaman odak noktası olmayacaktır. Rahat galibiyetler aldığımız ve domine ettiğimiz lig ile kupa benim adıma sadece gençleri geliştirme alanı olacak ve kariyer boyunca da doğru düzgün bahsi bile geçmeyecektir. Bu macerada tek amaç Cebelitarık futbolunu geliştirmek olacaktır. Bunun tek yolu da Avrupa'da mümkün olduğunca tur atlamak, bu sayede para ve itibar kazanmak ve kazanılan bu parayla de genç oyuncular transfer edip altyapıya yatırım yapmaktır. Bizim için tek kurtuluş yolu budur. Tabii söylemesi ne kadar kolaysa bunu uygulamak da bir o kadar zordur. Bu meydan okumanın zorluğunu size sanırım en iyi şu şekilde anlatabilirim. Cebelitarık Ligi, Amasya Spor U19 takımında oynayan Bedirhan'ın bile gelmek istemediği, 5 üzerinden tek yıldız itibarı olan bir ligdir. Ve İngiltere Konferans Ligi bile neredeyse tüm oyuncular için bu lige göre tercih sebebidir. Ve 32 bin kişinin yaşadığı bu ülkeye birini ikna edip futbol oynamaya getirebilmek deveye hendek atlatmaktan farksızdır. Örneğin bir İngiltere Konferans Ligi kariyerinde takımınız ligleri yıl yıl atlar ve kadro seviyesi de itibarı da her yıl ona paralel olarak düzelir. Böylece oynadığınız lige uygun, hatta üstünde oyuncuları takımınıza çekebilirsiniz. Premier Lig'e ulaştığınızda oradaki takımlara yakın, en azından arada uçurum olmayan bir itibara ve bütçeye sahip olursunuz. Fakat Cebelitarık öyle değildir. Türkiye 3. Lig seviyesinin bile altında oyuncularla bu kısıtlı oyuncu havuzunda mümkün olan en potansiyelli futbolcuları bulup direkt olarak Şampiyonlar Ligi seviyesindeki takımlarla yarışmaktır olay. Maceranın zorluğu da keyfi de aslında buradadır. O yüzden de özellikle ilk yıllarda Avrupa kupalarında atılacak her adım, oradan gelecek her kuruş bu kariyer için hayati önem taşıyacaktır. İşte o büyük gün gelip çattığında, yani Şampiyonlar Ligi ilk tur maçına çıktığımızda Victoria Stadyumunda sadece 19 oyuncum ve yaklaşık 900 taraftarımız vardı. Cebeli Tarık'ın rüzgarı sahayı dövüyor ama içimde bir ateş yanıyordu. Kamp daha yeni bitmiş, oyuncular hala sütlaç gibiydi ve rakip Kosova takımı Balkani'ydi. Soyunma odasında oyunculara gazı veriyordum. Bu maç bizim hikayemizin ilk satırı olacak diyordum. Kimse bize inanmıyor ama bu gece onlara yanıldıklarını göstereceğiz. Allah yardımcınız olsun. Ve beklediğim gibi de oluyordu. Sahaya öyle bir çıkıyorduk ki Balkani takımı şaşırıyordu. Temenuskov, Herrero ve Lima'nın kendi kalesine attığı gollerle maçı 3-0 kazanıyordu. İkinci maçta ise yer yer zorlanıyorduk. Soyunma odasına 2-1 geride girdiğimizde sinirden şişeleri tekmeliyordum. Bu tepkim işe yarıyor ve ikinci yarı 60 ve 66. dakikalarda attığımız gollerle rahatlıyorduk. Maçı da 3-2 kazanıyorduk. Üçüncü gol sonrası kulübede Toscano yanıma geliyor ve
Biz bu oyunda Şampiyonlar Ligi'ne gideriz hocam.
diyordu. Yavaş gel aslanım diyordu. Ama içten içe ben de hayal kurmaya başlamıştım. İkinci turda rakip Arnavutluk takımı Partizani'ydi. İlk yarı golsüz tamamlansa da ikinci yarı Herrero ve Liam Walker ile golleri peş peşe buluyor ve tribündeki 950 taraftarımızı coşturuyor.
İkinci maçta da aynı tarifi uyguluyorduk. 7. dakikada Walker'ın kaçırdığı penaltı bizi bir an şüpheye düşürse de ilk yarıyı gol yemeden tamamlıyor. İkinci yarı ise Partizani'nin risk almasıyla 2 gol daha bulup tur perdesini toplamda 4-0 ile sonuna kadar aralıyorduk. Şampiyonlar Ligi'ne sadece bir tur uzaklıktaydık. Heyecandan ölüyorduk. Arnavutluk dönüşü havaalanında coşkulu bir taraftar grubu bizi karşılıyordu. Gözlerim dolu doluydu. Playoff turunda rakip güçlü Ludogorets'ti. İlk maçta tribünler doluyor ve 2002 taraftarımız tarihe tanıklık etmek için yerlerini alıyordu. Maç öncesi bana özel yapılan koreografi ise beni fazlasıyla duygulandırıyordu. 13. dakika Liam Walker seri çalımlarla ceza sahasına giriyor ve tribündeki 2002 kişiyi havaya zıplatıyor. İlk yarıda böyle bitiyordu. Devre arası içeri girdiğimizde umutluyduk. İkinci yarı ise yapı devreye giriyordu. Ludogorets komik bir kararla 49. dakikada penaltıdan durumu eşitliyordu. 71. dakikada ise Bayton Valeri'nin gördüğü kırmızı kartla 10 kişi kalıyordu. İşimiz artık zordu. 88'de ise sahneye Yordanov çıkıyor ve harika bir frikik golüyle bizi rüyadan uyandırıyordu. Gözlerim dolu dolu soyunma odasına gitmek üzereydim ki sahneye son 15 dakika oyuna aldığım Juanfri çıktı. Soldan ceza sahasına girdi ve bilardo topu gibi topu rakibine çarptırıp maçın skorunu belirledi. Deplasmanda işimiz zordu. Evet, üstüne üstlük kırmızı kart gören Bayton Valeri'den de yoksunduk. Ama kendimize inanıyorduk. Gençtik, hayallerimiz vardı. Basın toplantısında da takıma umut aşılıyordu. Bulgaristan'daki atmosfer sertti. Sahaya çıkarken tribünlerden taş değil ama küfür yağıyordu. Rakip hem fizik hem de tempo olarak üst düzeydi. Maça iyi başlayan da onlar oldu. Nitekim 39. dakikada yediğimiz golle soyunma odasına 1-0 geride gidiyorduk. Soyunma odasında kimse konuşmuyordu. Sessizliği bozan kaptan Walker oldu.
Henüz hiçbir şey bitmedi beyler. Kendinize gelin.
Bu gazla ikinci yarıya baskılı başlıyordu. Bu sefer Juanpe soldan akıyor, neredeyse ilk maçtaki golün aynısını tekrarlayarak rakibe çarptırıp golü buluyordu. Artık daha umutluyduk. Bir gol bizim için Şampiyonlar Ligi grupları demekti. Bir gol bizim için tarih yazmak demekti. Fakat yapı burada da peşimizi bırakmadı. Elleri kırılasıca hakem 82. dakikada beyaz noktayı gösteriyor ve Verdon da bu ikramı kırmayıp takımını 2-1 öne geçiriyordu. Morali bozulan takımıma son balyozu indiren ise Tissera oluyordu. 85'te durum 3-1'di. Ludogorets Şampiyonlar Ligi'ne, biz ise evimize dönüyorduk. Yıkılmıştım. Ucuna kadar gelmiş ama başaramamıştık. Artık tek amacımız vardı. Playoff turunda eşleştiğimiz Sparta Prag'ı eleyip tarihte ilk kez Avrupa Ligi gruplarına kalmak. Prag'daki ilk maç tribünlerdeki 16.300 taraftarı şoke eden bir sonuç alıyorduk. Gol düellosu şeklinde geçen maçı 5-4 kazanıyorduk. Maç sonrası Metin hocam yanıma geliyor ve
Oğlum, bu maç kariyerimde gördüğüm en çılgın maçlardan biriydi.
diyordu. Her umut içinde bir hayal kırıklığı tohumu taşır. Çünkü dünya bizim arzularımıza göre şekillenmez. Onun kendine has, kaotik bir düzeni vardır. Schopenhauer hayatı bir ızdırap döngüsü olarak görür ve umudun bu ızdırabı uzatan bir yanılsama olduğunu savunur. Yine de umutsuzluk da bir çıkış yolu değildir. Umutsuzluk ruhu çökertir. Hareketsiz bırakır. Umut ise en azından hareketi mümkün kılar. Belki de umut can acıtıcı olsa da bizi insan kılan şeydir. Sonu hayal kırıklığı olacak olsa bile ikinci maç öncesi umut etmekten korkmuyordum. 4-2-3 birimdeki ofansif orta saha yerine bir ön libero koyup daha defansif bir taktikle maça başlıyordum. Fakat Victoria Stadyumunda daha bismillah demeden golü yiyordu. 30. saniyede maçta 1-0 geride ve turda ise tamamen eşittik. 28'de ise sahneye Temenuskov çıkıyordu. Şimdi durum 1-1'di. Rüzgarı arkamıza almıştık. Bastırıyor ve turu cebimize koymak istiyorduk.
Fakat bastırırken 75. dakikada kontradan vuruluyordu. Buz kesmiştik. Statta çıt çıkmıyordu. 90+1 ve 90+4'te Sparta öyle iki gol kaçırıyordu ki o 4 dakika benim için sanki 4 gün sürüyordu. Neyse ki gol gelmiyor ve maç uzatmaya gidiyordu. Umudumuz sürüyordu. Fakat uzatmalarda baskın başlayan taraf Sparta'ydı. Yine bir topları direkten dönüyor, bir de direği sıyırıyordu. Sanki tur elimizden bağıra bağıra gidiyordu. Fakat şans perileri bu sefer bizim yanımızdaydı. 95'te Temenuskov, 113'te ise Rosa kontradan Sparta'yı avlıyordu. Maç sonrası soyunma odasında herkes çılgınca seviniyor ve birbirine sarılıyordu. Cebelitarık tarihinde ilk defa Avrupa Ligi gruplarındaydık. Bundan sonrası önemli değil. Bu sene için hedefimize ulaşmıştık. Gruplara kaldığımız için kasamıza 3.4 milyon euro giriyordu. Gelen paranın ve tarihi zaferin gazına gelerek yönetimi altyapı ve antrenman tesislerini geliştirmeye ikna ediyordu. Her sene kademeli olarak bunu yapmalı ve takım antrenörlerini de geliştirmeliydim. Hali hazırda antrenör kadrom fecaat durumdaydı. Asıl amacım gençlerden oluşan bir iskelet oluşturup sonrasında kadroya her sene ufak dokunuşlar yapmaktı. Bir aile ortamı yaratmak istiyordum. Futbolcularla aramda bir bağ kurmak istiyordum. Bu nedenle de ilk 3 sene fazlaca mesai harcamam gerekmekteydi. İlk 3 sene takım iskeletini oluşturmayı hedefliyordum. Taktiksel olarak ise amacım hızlı, fizikli, tempolu ve sürekli koşan, sahanın her yerinde basan bir takım yaratmaktı. Bu yüzden de transfer edeceğim oyuncuların hızlı ve mümkün olduğunca güçlü, dayanıklı olmasına özen gösteriyordum. Duran toplar da benim için ayrıca önemliydi. İyi duran top kullanan bir veya birkaç adam ve kafa vuruşu zıplaması iyi olan birkaç oyuncuyu kadromda orta vadede bulundurmak istiyordum. Ayrıca kişilik de benim için önemliydi. Birbirine inanan, güvenen ve bir amaç uğrunda savaşan bir aile yaratma amacındaydım. Ayrıca profesyonel ve çalışkan bir oyuncu gelişimine daha çok kafa yoran ve daha çabuk gelişen oyuncu demekti. Bu nedenle transferlerde ana kriterlerim kişilik özellikleri, hız hızlanma, dayanıklılık ve zıplama özelliklerinin yüksek olması olacaktı. Bu özellikleri yüksek oyuncular her zaman önceliğimdi. Avrupa Ligi gruplarında Roma, Marsilya ve Sturm Graz takımlarıyla eşleşiyorduk. Hepsi bizden fersah fersah yukarıda takımlar olsa da bizim için bu harika bir tecrübe olacaktı. Sturm Graz'ı biraz gözüme kestirmiştim. En azından onlardan bir puan alabiliriz diye düşünüyordum. Bir yandan deliler gibi oyuncu tararken diğer yandan da Avrupa Ligi gruplarına hazırlanıyordum. Eylül ayının sonlarında 55 bin kişinin önünde Roma deplasmanında sahaya çıktığımızda elimiz ayağımız titriyordu. Deplasman tribününde ise 20 Cebelitarıklı gururla bizi izliyordu. Hedefimiz ezilmeden, eğilmeden, bükülmeden bu sahadan çıkmaktı. Fakat inanılmaz bir şey oluyor. Roma ataklarını başarıyla savuşturuyor ve sahadan 0-0 beraberlikle ayrılıyordu. Bu bizim için inanılmaz bir olaydı. Rüyada gibiydik. Fakat gruptaki ikinci maçta rüyadan uyanıyordu. 4-2-3-1 dizilişi ve cesur bir anlayışla çıktığımız maçta Sturm Graz bizi sürklase ediyor ve 2-0 kazanıyor.
Maç sonunda maçın adamı kalecimiz Mandanda'ydı. Üçüncü maçta ise yine evimizdeydik ve rakip Marsilya'ydı. 2226 kişi kapasiteli stadyumumuz sold out çekiyordu. Sturm Graz maçındaki taktiğimden vazgeçmiyor, yine ön liberosuz 4-2-3-1 dizilişiyle sahaya çıkıyordum. Ve maça rüya gibi bir başlangıç yapıyorduk. 10. dakikada sağdan gelen ortaya sezonun flash golcüsü Temenüskov harika yükseliyor ve bizi 1-0 öne geçiriyordu. Bu dakikadan sonra savunmada daha sağlam durmaya çalışıyorduk. Marsilya kalemizde etkili olmaya çalışsa da kalecimiz Mandanda bu maçta da harika kurtarışlarla bizi maçta tutuyordu. 75. dakikada ise sahneye Rosa çıkıyordu. Marsilya'nın hücuma çıktığı sırada Mandi'nin kaptığı topla başlayan hatamız golle sonuçlanıyor ve 2-0 öne geçiyorduk. Her şey rüya gibiydi. Yaşananlara inanamıyor ama bir yandan da oyunculara sakin olun diye bağırıyordu. Fakat sevincimiz kısa sürdü. VAR incelemesi sonucu gelen offside kararı ile kulübeme tıpış tıpış geri dönüyordu. Ama söyleyeceklerimiz henüz bitmemişti. 80. dakikada sahne tekrar Temenüskoğlu'ndu. Soldan gelen ortayı soğukkanlı bir dokunuşla bitiriyor ve hakeme koşup hadi bunu da iptal et diyordu. Fakat maç bitti derken Santra'dan golü yiyorduk. 81'de durum 2-1'e geliyordu. Telaşlanmaya başlamıştık. Defansif bir anlayışla geriye yaslanıyorduk. Derken 89. dakikada Kondogbia ortalıyor, Correia kafayla durumu 2-2'ye getiriyordu. Yıkılmıştık. Oysa çok yakındık. 3 puanın sıcaklığını cebimde hissetmiştim. Gözlerim dolu dolu kulübeye dönmüştüm ki hakemin elini kulağına götürdüğünü gördüm. Evet, gol inceleniyordu. Dua ediyordum. Allah'ım ne olur offside olsun diyordum. Ve dualarım kabul oluyordu. Hakemin eli havadaydı. Son dakikaya 2-1 önde giriyorduk. Ve son sözü yine Temenüskov söylüyordu. Harika oyuncu, harika bir gol ve hat-trick ile süslüyor, piyasasını tavan yaptırıyordu. Ben ise golden sonra çıldırıyordum.
No man can do like I can. I'm the queen of the
Hakemin son düdüğü çaldığında üst üsteydi. Tribünler sahaya giriyor ve beni omuzlarına alıyordu. Birbirimize sarılıp ağlıyorduk. 32 bin kişilik bir ülke olarak yılların Marsilya'sını devirmiştik. O an arkamdan bir elin uzandığını hissettim. Gizemli bir el omzuma dokundu. Yaşlı gözlerle döndüm. Dayımdı. İyice yaklaştı ve şöyle dedi.
Dönerin iyisi etin taze, ekmeğin çıtır olanıyla yapılır. Çünkü gerçek döner sadece karın doyurmaz, kalpleri de doyurur. Tıpkı sizin gibi. Bu gece dönerleriniz benden oğlum.